Şu anda düşman hattının gerisindeyiz. Burada öyle sırtımızı yaslayacağımız dost birlikler yok. Dünyanın en tehlikeli bölgesindeyiz. Arkamızdan gelecek binlerce askerimizin hayatı bize bağlı. Bombardıman için işaretleme yapıp ordumuzun geçişini sağlayacağız. İşte o yüzden buradayız. Onlar için buradayız. Vatan için buradayız. Çok iyi biliyorsunuz. Özel kuvvetler askeri alınmaz. Özel kuvvetler askeri yapılır. Bunun için dünyanın en zor eğitimlerinden geçtiniz. O yüzden buradasınız. O yüzden karşımdasınız. Oradan buradan toplama heriflerin sizin karşınızda hiçbir şansı yok. İşte bu yüzden hepinizin gözlerinde, yüreğinde o inancı göreceğim. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı asker? Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Yılmaz.
Her zamanki gibi.
Nazım. Halil! Emredersiniz komutanım. İcabı! Selim. Can Can.
Emredersiniz komutanım.
İşte bu.
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım.
Piton. Gazamız mübarek olsun.
Sol!
Hedefe varmak için tepeyi hızlıca aşacağız.
Anlaşıldı. Atmaca dört takip et.
Atmaca beş, saat üç yönü. Atmaca altı, saat on bir yönü. Göz temasını kaybetmeyin.
Hazır.
Sniper çatıya. Düşman karşıda, sıcak temas olacak. Lazer işaretleme yapacağımız yere ne kadar var?
Karşıdaki tepenin beş yüz metre doğusunda komutanım.
Piton bir. Geride kal, çatışarak ilerleyeceğiz. Üste bildir, hedefe varışa on dakika var.
Şimşekli Piton bir. Hedefe varışa on dakika var.
Atmaca beş.
Atmaca beş hazır.
Atmaca altı.
Hazır komutanım.
Ateş serbest. Buradan işaretleme yapabilir misin?
Burada olmaz komutanım. Tepeye çıkmalıyız.
Komutanım, tepeden inenler var. Atmaca unsurları buradan ilerliyoruz. Atmaca beş, atmaca altı, ateş baskısı.
Kenan! Kenan vuruldu! Kenan vuruldu! Komutanı koruyun.
Atmaca üç, ateş baskısı.
Gel! Kenan, iyi misin?
Bacağım! Bacağımdan vuruldum. Ah. Ama devam edeceğim. İyiyim ben.
Kenan, iyileşip geleceksin. Hadi!
Komutanım hiçbir yere gitmiyorum. Seninleyim.
Sen bana sağlam lazımsın. Sana emrediyorum. Hadi. Timi bölüyoruz. Mehmet.
Anlaşıldı komutanım.
Timi bölüyoruz.
Biz geri çekiliyoruz.
Mehmet, Kenan'ı alıp gidin. İşaretleme için devam edeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
قسم من الفريق الذي تسلل بين صفوفنا يتراجع الآن.
أرسل الانتحارية لفتورة في المقدمة. عليهم أن يتصوبون.
يا اجتهادين، يلا على السيارة بسرعة اطلعوا بسرعة.
Yüzbaşı Onur Keskin.
Yakın hava desteği için kalk emri veriyorum. Kısa profil batı iki dört sıfır orta irtifa. Diğer talimatlar havada verilecek.
Anlaşıldı. Uçak başına.
Şimşek bir, Şimşek iki, hazırlık durumu. iki numara hazır. Şimşek bir piste giriş. Scramble call bir iki. Piste giriş kalkış serbest. Yer rüzgarı sakin. Emniyetli uçuşlar. Bir numara kalkışta.
Komutanım tünel var. Yılmaz! Komutanım! Yılmaz! Doçka bende komutanım. Doçka tamam komutanım.
Bir de tünel çıktı karşımıza.
Aferin Halil.
Bunların arkası kesilmiyor.
Ateş altında ilerlemek çok zor.
Aa, kısıldık kaldık burada.
Bakır Şimşek bir.
Şimşek bir Bakır.
Parola tehdisi bekliyorum.
Bakır hazır.
Ceyhan sekiz.
Ufuk.
Ufuk.
Talimatlar için dinlemedeyim.
Hedef koordinatlarını veriyorum. Kuzey altmış üç.
yirmi iki on bir. Doğu otuz yedi otuz bir sıfır dört. Hedef bölgesine yaklaştığında Piton bir ile temas serbest olacak.
Anlaşıldı. İki numara takip et.
İki numara takip ettim.
Komutanım ilerleyemiyoruz. Komutanım daha fazla ilerleyemiyoruz.
İyi misin Yılmaz?
İyiyim komutanım, iyiyim. Komutanım burada işler planladığımız gibi gitmiyor.
Farkındayım.
Can iyi misin Can?
İyiyim komutanım.
Roket!
Komutanım! Komutanım iyi misiniz? Komutanım iyi misiniz?
Baba, dövme dolapta var mıdır Luna Park'ta?
Var tabii kızım, olmaz mı?
Yaşasın canım babam benim.
Hep sen yüz veriyorsun bu kıza, ondan sonra ben uğraşıyorum.
Ne yapayım? Zaten ayda yılda bir kere görüyorum. Durmadan operasyondayım.
Bu da başka mevzu tabii. Yani sallıyorsun her şeyi bineceğiz diye. Ay sonu geldi bak.
Ah. Arabanın anahtarını unuttum. Hemen geliyorum.
Baba gitme.
Kızım hemen geliyorum.
Çarpışan arabaya bineceğiz değil mi?
Bineceğiz anneciğim.
Baba gitme.
İyi misiniz komutanım, cevap verin. Komutanım iyi misiniz?
Komutanım iyi misiniz?
Komutanım iyi misiniz?
Ah. Ah.
Komutanım iyi misiniz? Komutanım!
İyiyim. İyiyim. Çok şükür. İyiyim. Piton bir!
Lazerci vuruldu. Lazerci vuruldu.
Sakin ol Piton, bırak bırak.
Lazer hasar aldı. İşaretleme yapamayız.
Atmaca üç yardım. İyi misin? İyiyim. İyi misin? İyiyim komutanım.
Piton bir radyo, durumun nedir? Piton bir radyo, durumun nedir?
Şimşek bir. Şimşek bir atmaca.
Atmacı Şimşek bir, kendinizi tanıtın.
Yüzbaşı Kılıç.
Alparslan.
Onur.
Piton bire ne oldu?
Piton bir yaralı. Lazer cihazı paramparça.
Yerden lazerleme olmadan atış yapmam emniyetsiz.
İşaretleme
yapacağımız noktanın gerisindeyiz. Karşımıza bir tünel çıktı. Oluk oluk terörist
fışkırıyor. Buradan ilerleyemiyoruz. Ağır ateş altındayız. Destek gelmezse buradan çıkamayız.
Bakır Şimşek bir.
Bakır dinlemede.
Taarruz bölgesinde yerden işaretleme yapılamıyor. Çok alçaktan uçmadan nokta atışı yapmama imkanı yok.
Kara desteği için Ökü'ye bilgi geçelim komutanım.
Dost ve düşman arasındaki mesafe nedir?
Dost ve düşman
unsurlar arasında mesafe elli metre. Her taraf
terörist unsur.
elli metre, mutabık mıyız?
Doğrudur, mutabık.
Mesafeyi duydun.
Düşman çok yakın. yirmi beş metreye inmen lazım. O kadar inersen bombanın basıncı uçağa zarar verebilir. Geri dön.
Alparslan çıkın oradan, ben dönüyorum.
Komutanım, mühimmat sıkıntımız var.
Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin ora işi, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanım da sırtımda paralandı çoktan. Şile bezindendi.
Dibimize kadar geldiler.
Sen şimdi yalnız saçımın akında, enfarktında yüreğimin.
Mühimmatım bitti komutanım.
Bende de bir şey kalmadı. Alnımın çizgilerindesin memleketim, memleketim, memleketim.
Mermimiz biterse bıçağımızla.
Bıçağımız düşerse ellerimizle bu şerefsizlerden gebertebildiğimiz kadarını geberteceğiz. Unutmayın. Biz ölürüz. Analar, babalar, çocuklar sağ olur. Biz ölürüz. Milletimiz sağ olur. Biz ölürüz. Vatan sağ olur. Vatan, vatan, vatan sağ olsun.
Sizinle silah arkadaşı olmak bir şereftir.
Mayday, mayday. Hasar aldım, kontrolü kaybediyorum. Mayday, mayday. Sistemler devre dışı. Kontrolü kaybettim. Atlıyorum.
Hadi beyler, hadi, hadi. Toplayabildiğiniz kadar mühimmat toplayın. Selim, Can, hızlı.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım kaçanlar var. Bırakın kaçsınlar, bırakın. Beyler, bütün plan değişti. Pilotumuzu almaya gidiyoruz.
Komutanım bundan sonrası düşman hattı.
Düşman hattının orada pilotumuz var Nazım, onu alacağız. Can. Can, üste bildir, lazerciyi buradan alsınlar.
Feda.